Önce şunu toplayalım. Tamam, şunu topladık. Bundan sonra ise bunu da, bu toplanmıyor. Bu toplanmıyor. Nasıl bir hata bu? Neyse artık. Bir anda bunu kapatıp Brawl Stars'a geçmek istiyorum. Heh, yok eder mi? Taret var yanımızda. Yok ettik. Ya neyse artık ben ya. Bir Brawl Stars'a geçeyim. Açıl artık ya.
Ha!
Babam sivilceydi, duydun mu?
Duymadım.
Ağzımda patladı pıt diye.
Time to get constructive.
Şimdi size göstereceğim bir hata var. Galiba en güzel ya istek atmayayım. Sandy ile oluyor.
Nap time.
En güzel Sandy ile oluyor galiba.
Yay! Woohoo!
Ama galiba bunu Amber yapmak daha mümkün diye biliyorum herhalde. Önce bunu yapıyoruz. Hedefi hemen yapmadan sonra böyle yapıyoruz. Ve bu normal saldırısı yerine ulti atıyor ya. Böyle inanılmaz bir şey oluyor. Bunu hemen Carl abiye iletelim mi? Nerede ayarlar? Yardım ve destek. Hata. Hata bildirimi gönderme. Bu bize yardımcı olur tabii.
Uykunun
Yoksa olmadı mı? Her neyse. Bize yazın başka bir konuda yardım mı gerekiyor?
uykunun gitsin kollarının altındaki değerli taşları
Teşekkür ederim. En son hata düzeltme ve güncelleme görmek için YouTube sitelerimizi Twitter. Orayı ziyaret edelim. Oraya bakalım. Nesi varmış?
Ya ben sana sıktım ya.
O binleri kaçırma. Brawl Stars.
Ya yüzünü sıkıyorsun yüzünü.
İşte bunun gibi şeyler falan diyor. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars.
İnşallah
Brawl Stars. Tek adam herhalde alışıya geri gelmiş diyor. Yo yo. Buna çok güzel ya. Sevgilim Neyse. Buraya girelim. Yalnızca İngilizce. Of, tamam tamam ya. Biraz da başka nasıl yardımcı olabiliriz? Oyun. Ay, oyun hatası giderilmemiş Carl. Oyun hatası giderilmemiş Carl. Oyun hatası giderilmemiş Carl. En kısa sürede ancak bu süre etmiş bu durum neden acı şimdiden özür dilerim. Sonra benim adım Carl bugün. Acaba yarın Bibi mi gelir? Geri bildirim.
Bibi'nin başka işi yok.
Lütfen başka bir. Ya hata bildirimi ne olsun tabii. Lütfen yaşadığınız sorun ayrıntı açıklaması ne zaman ve nasıl oldu mümkünse ekran görüntüsü ve video içeren bağlantılar, oyun çöküyorsa oyunu yeniden yüklemeyi deneyin.
Nasıl köpek gibi uykuya durmadan.
Oyunda hatalarla mı karşılaşıyorsunuz? Bana hata raporu zaten gönderdim 100 defa.
Hiç Cemile durmadan.
Merhaba hesap bizim başımız. Neyse. Of. Biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bu Edgar'la müthiş bir şey oluyordu.
Wow, hardcore.
Önce ultiyi dolduralım.
This is so lame.
Galiba her karakterin ultisi dolanmış. Şimdi bekleyeceğiz ultisi kendi başına dolana kadar. Dur. Burayı kullanırsak aynı anda kullanamıyoruz mu? Çok kötü. Az sonra ulti dolacak ve ne Carl'la ne demek istediğimi göreceksiniz.
Get away from me!
Umarım yarın yardım ve destekte Bibi gelir.
I low-key want to win this game.
He, şimdi ultimizi yapamıyoruzsa normal vuruşumuz oluyor. Şimdi galiba olmuyor. Ama Amber, Amber, Amber. Senin neyin var ki Amber?
Ah, yeter ya.
Amber'i de şey yapalım.
Hemen şöyle ultimizi dolduralım Amber'le de. Neresi? Şurası. Bekle. Bir men, ne men? Mermi olsun. Ne mermisi? Alev işte. Ha! Demek istediğim şey bu. Galiba bunun aynısı Carl'da da oluyordu. Nerede bizim Carl? Alo Carl. Nereye kayboldu ki?
Triangulation rocks the nation.
Carl'la da girdik.
My game.
Neyse, burada bir şey.